Racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhanallahil azim. Ve bihamdihi la şerike leh. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Değerli müminler, Allahu Teala gönlümüzdeki güzelliğimizi sadece bir kereye mahsus değil, yüzümüze de etkisi olan ve devamı olan yaşamayı nasip etsin. Çünkü insanın hali değişkendir. Mesela Peygamberimizin öğrettiği bir dua vardır. Allahümme ya muhavvil havli havil halina ila ahsene hal der mesela. Evet, Peygamberimiz öğretiyor. Ey hali halden hale çeviren Allah'ım. Ya muhavvil havli havil halina ila ahsene hal. Evet. Ey hali halden hale çeviren Allah'ım. Yani hal, yani sebze hali değil. Durum demek aslında. Hal ve hatırınız nasıl diye sorulur. Yani şu andaki durum anlamında hal, evet. Hali halden hale çevir diyor Allah-u Teala. Yani bir anda böyle, bir anda insan değişir. Bir anda. Trafik kazaları gibi. Bir anda olur. Ve işte o halin güzelliği devamı gelmeli. Bir, bir kere mahsus değil. Hani bazı insanlar vardır böyle. İşte geçmişte yediği bir yemeğin tadını unutmaz. Ya da kıldığı bir namaz vardır. O namazın tadını unutmaz. Biz tat almak için yapmayız bir şeyi. Yapmamız gerektiği için yaparız. Tadı Allah verir. Mesela dile tat duygusu vermiş Allah. Çok ilginçtir gerçekten. Yani bak ne diyoruz? Tatmak. Mesela Bismillah. Küllü nefsün zâikatül mevt. Allah buyuruyor. Her nefis ölümü tadacaktır. Bak yine tatmak. Tatmak farklı bir şey. Tat. Tat almak. E şimdi hastasın. Aynı dil tadı almıyor. Ve o kadar büyük bir mucize ki tuzluyu da ekşiyi de şekeri de aynı dil fark ediyor.
Yani kaç tane tadı fark ediyor. Ve yemeklerin, sebzelerin, meyvelerin her birinin kendisine has hem adı, hem rengi, hem şekli, hem de tadı var. Ve bu dil nasıl bir çevirgen ki her birinin tadını alıyor. Ve tatları da ayırıyor. Bu daha tatlı diyor bak. Bu daha tatlı. Bu daha ekşi. Bu daha acı. Bak yani bakar mıyız Allah aşkına? Şu anda bir yaptığımız şu konuşmanın adı tefekkür oluyor bakın. Yani Allah'ın vermiş olduğu içinde kemik olmayan bir dilin özelliklerinin sadece belki efendim yüzde birini deneyin. Dişle dilinizi ısırın. Bir şey olmuyor. Ama bilmeyerek bir ısırdığın zaman nasıl dilin nasıl kanıyor, hatta kopuyor bile. Bak şimdi kendiniz deneyin. Bak bilerek olmuyor. Ama bilmeyerek evet. İşte o dilden bilerek de çıkan sözler var. Bir de bilmeyerek de çıkan sözler var. Dil. Yani tat alma duygusundan oraya geldi. Ne yapıyor Rabbim? Tatlandırıyor bazı şeyleri. Bu tat dediğimiz şey yemeğin tadı olduğu gibi ve çeşitli diğer nimetlerin tatları olduğu gibi ibadetlerin de tadı var. Bir yolculuk yapmıştık yıllar öncesinde. Urfa'dan bize katılan bir kişi oldu. Şimdi ismini falan biliyorum da ismini konuşacağım. Ya Rabbim, her fırsatta hemen namaz kılıyor. Efendim bir yere mola vereceğiz. Molada hemen yani yemek vaktinden kısaltıyor, hemen namaza giriyor. Yani farz namaz değil. Yani farz namaz zaten beraber kılıyoruz, tamam. Her fırsatı namaza çeviriyor. Diyelim ki uyuyacağız, biz uyuyoruz. O namaz. Yani namaz ile hayatını böyle çevrelemiş. Aklıma o zaman geliyor. Demek ki bu insan bundan tad almış. Namaz ona tatlandırılmış.
Diğer bir insana tesbihat. Ya bir kardeşimiz var, sonradan dönüş yapan bir arkadaşımız. Yani daha evvel her yol olup da sonradan Allahu Teala'nın kendisine İslam'ı sevdirdiği bir kardeşimiz. Yani gece kalkıp da söylemiş olduğu bir tesbihatı duydum da dedim ya Rabbi ya maşallah. Bir kere iki kere değil, uzun zaman alacak olan bir tesbihat. Ama ona o zor gelmiyor. Niye? O da onun tadını almış. İşte burada şunu söylüyoruz. Acaba tadını almış mı? Tatlandırılmış mı? Evet, işte Allah tatlandırır. Demek ki duamız o. Allah hali halden hale çevirir. Yani ne yapar? Rabbim ikramda bulunur. Razı olduğu kendisinin sevdiği bir şeyi sana yapmayı nasip eder. E bazıları bir kere yapar bırakır. Ya da birkaç kere yapar bırakır. Kimileri onu asla bırakmaz. Şimdi hani hırsızlık dediğimiz bir suç var ya, aslında o da ikiye ayrılır normalde. Bir, kişinin dünyalık olan herhangi kendisine ait olmayan bir şeyi izinsiz alması. Yani yer değiştirmesi demiyoruz. Alması. Şimdi bu hırsızlık, bunu biliyoruz. Bunu yapan kişiye hırsız deniyor. Ama Peygamber Efendimiz namazdan da hırsızlığı anlatıyor. Namaz hırsızları vardır diyor. Bunu da yine iki şekilde anlatır Peygamberimiz. Yani iki şekilde. Bir tanesi bir günde beş vakit olan namazı efendim birkaç vaktini kılıyor, diğerlerini kılmıyor. Allah'ın kendisine farz kıldığından çalıyor. Bak, hırsızlık yapıyor. Peki bir de hiç kılmayanlar, namaz kılmayanlar denmez. Namazdan çalanlar denir. Namaz hırsızları. Çünkü kılmıyor. Peki bir de ne var başka? Yani kılıyor beş vakit ama namazdaki tadil erkandan çalıyor. Acele ederek. Peki bunu kim yaptırıyor ona? Şeytan yaptırıyor. Çünkü şeytanın diğer adı da zaten hırsızdır. En büyük hırsız. En büyük hırsızdır şeytan. Ne yapıyor? Efendim, senin sevaplarını sana almaman için amellerine engel oluyor.
Şimdi aklıma bir şey geldi. Ee, çok önceki bir zamanda hocalarımızdan birisi eşinden yana çok sıkıntı yaşarmış. Eşiyle büyük bir imtihanı varmış. Huysuz. Aslında huysuz dememek lazım ya. Huylu demek lazım. Doğru. Huysuz. Niye huysuz diyoruz ki bir insana? Ya bırak o huysuz. Ya huylu işte. Huylu. Bu da huyluymuş böyle. Yaramaz, diline hakim olamaz. Her aklına geleni söyler, hakaret eder. Böyle bir bayanmış. Tabii onun sevenleri, yakındaki onun öğrencileri de üzülüyormuş. Çünkü herkesin yanında bozarmış yani hocasını. Gün gelmiş, kadın vefat etmiş. En çok sevinenler de onun yakındakiler olmuş. Neyse demişler ki, efendim bize izin verir misiniz, biz seni tekrar evlendirelim. Siz bilirsiniz demiş. Ve bunlar aramışlar, gerçekten güzel bir hanımefendi, saliha bir hanımefendi bulmuşlar. Bunu evlendirmişler. Şimdi aradan günler geçiyor. Hocamızın yüzü gülmüyor. Allah Allah. Bir şey mi oldu acaba? Hasta mısın? Yok, hasta değilim hocam. Peki hocam bir sıkıntınız mı var? Yok, iyi elhamdülillah. Sonra bu aracı olan kişi bir de aklına gelmiş. Ya acaba demiş, ya biz iyilik mi ettik, kötülük mü ettik? Acaba hanımdan yana bir şikayeti mi soralım. Demişler ki, hocam nasıl yeni hanım? Ah demiş, ah. Bana demiş, bir hırsız hanım buldunuz demiş. Ne? Şaşırmışlar, nasıl hırsız olur? Ya çok iyi bir insan o. Yani biz onu tanıdık. Nasıl hırsızlık yapar? Benim sevaplarımı çalıyor demiş. E nasıl hocam, yani anlamadım şimdi, ya nasıl sevaplarını çalıyor? Ya benim demiş rahmetli beni çok üzerdi. Ben ona sabrederdim. Sevap kazanıyordum. Öyle bir hanım bulmuşsunuz ki gözlerimin içine bakıyor. Bir dediğimi iki etmiyor. Harika yetişmiş. Ben bunun neresine sabredeyim? Çünkü çok iyi bir hanım bu diyor yani. Dolayısıyla sabredecek bir şeyim olmadığı için sevap kazanamıyorum. Benim sevaplarımı çalıyor bu demiş yani. Al size başka bir çalma örneği. Ama aman ya Rabbi. Yeter ki ömrümüzden, hayatımızdan çalmak isteyenler de olacaktır. Vaktimizden çalmak isteyenler olacaktır. Bazıları öyle der gerçekten. Bak sözü doğru söylüyor aslında. Vaktinizi aldım demez de vaktinizden çaldım der. Doğru. Sözü şöyle bitirelim.
İki insan karşılaştığı zaman şunu düşünmeli. Benim boş vaktim senin boş vaktin olmayabilir. Evet. Bu nedenle izin almak lazım. İzin almak lazım. Görüşmelerde bile bazen telefon görüşmeleri adam şimdi arıyor ama bilmiyor ki nerede olduğunu. Başlıyor konuşmaya. E şimdi telefonda açan kapatmadan karşı tarafı kapatması edepsizliktir. Yani edep dışı bir hareket. Kapatamıyor. Ne olacak? Rahatsız oluyor. Peki ne almak lazım? Telefonu arayan kişi önce sormalı. Esselamu Aleyküm. Muharrem kardeşim, müsait misiniz? Bir şey görüşecektim. Ya da ziyaret edeceğiz birisini. Gittik. Müsait misiniz? Evet. İşte izin alma bu açıdan çok önemlidir. O da Kur'an'da Allah-u Teala'nın hem Nur suresinde hem Nisa suresinde bize öğretmiş olduğu başka bir edep kuralıdır. Cenab-ı Allah-u Teala Celle Celaluhu kazandığımız her şeye sahip çıkmayı nasip etsin. Hırsızlığın her çeşidinde ve hırsızlardan Rabbim bizi muhafaza buyursun. Tabii öncelikle şeytandan inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim sözü bu açıdan çok önemlidir inşallah. Lillahi Teala Fatiha.